Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Eko Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Antenlerimizin kabloları neden elli ohm? Yani bu elli ohm'daki sihir ne yatıyor? Hiç düşündünüz mü? R G elli sekiz, R G iki yüz on üç, Nokia'nın kablosunu satıyor, Amerikan kablosunu satıyor, bilmem ne satıyor. Çeşit çeşit ama hepsi elli ohm. Bazı arkadaşlar da iki yüz kırk ohmluk gergi teli satıyor. Ya aralarındaki fark nedir? Neden biz bunları kullanıyoruz? Niye yetmiş beş ohm kullanmıyoruz mesela televizyonlardaki, uydulardaki gibi? Size bunu açıklamaya çalışacağım. Şimdi şöyle. Bunu aslında daha önce keşfetmişler. Ama telsizciliğe sonradan geçmiş. E bununla aslında elektrikle karşılaşmışlar bu sorunla. E, ilk defa elektrik transmisyon hatlarında, gönderme hatlarında bir e, maddeyi e, ne kadar diyele, yani ne kadar iletkenliğini ölçüyorlar. Diyorlar ki bu kadar, ben diyorlar beş metrede bu kadar kayba uğrarım. İşte elli metrede bu kadar kayba uğrarım. Fakat şehirler arası tellerde tel germişler, etmişler. Bir bakıyorlar ki gönderdikleri elektrikle aldıkları elektrik bir değil. Gönderdikleri işte amperle aldıkları bir değil. Yani adamların şehir içinde yaptıkları hesaplarla e, şehirler arası olan hesapta hesaplar değişiyor. Ve bu nasıl olur diye, yani uzun, uzun menzillerde bu anormalliği buluyorlar. Ve bir İngiliz adam diyor ki ben diyor bu işe el koyacağım. Ben bunu öğreneceğim nedenini. Çok, bu çok büyük bir kayıp. yüzde on beş, yüzde yirmi kayıplara uğruyor elektrik şirketleri. Burada jeneratörden çıkıp şehire giden elektrikte şey yapıyor. Ve İngiliz şunu buluyor. Şu teller arasındaki, şehirler arası teller arasındaki boşlukların eşit olmadığından kaynaklı kayıplara uğradığını öğreniyor. Yani ondan sonra da bu e, şehirler arası gördüğünüz yüksek gerilim hatları, yüksek gerilim telleri eşit, birbirine eşit ve paralel çekilmeye başlanıyor. Ha, anlıyorlar ki biz bu telleri eşit, birbirine eşit çekersek kayıplarımız azalır. İşte bundan sonra ele-, bu olay elektrikte keşfediliyor. bin sekiz yüz ellilerde, bin dokuz yüzlerin başlarında oluyor bu olay. Fakat bin dokuz yüzlü son yani e, yılların işte başlarında telsiz dalgası yavaş yavaş keşfediliyor. Çünkü e, Morse ilk defa telsiz dalgasıyla İngiltere ile Fransa arasında görüşme yapıyor. Fakat Onlarda da şimdi böyle bir olay oluyor. Diyelim ki adamların ilk telsiz dalgası hemen telsiz cihazının dibinden çıkış yapıyor. E, buradaki alıcı da verici de dibinden. Böylelikle ilk defa bir zorlukla karşılaşmıyorlar. E, ne, yani şimdi bu dışarıda çıkış yaptığın zaman o zaman sıkıntı yok. Ama adam yağmur yağacak, içeri geçecekler. Ne zaman ki binalarda ya diyorlar ki biz bu telsiz dalgasını binanın içine alalım. E on metre tel koyalım. Bir tane tel geriyorlar, bir tane tel geriyorlar. Buradan yüz watt neyse çıkış yapıyorlar. Bir bakıyorlar ki on watt. Lan nereye gitti bu telsiz sinyali? Anlıyorlar ki verdikleri enerjiyle aldıkları enerji hepten düşük. İşte ya bunu nerede bir hata yapıyoruz diye düşünüyorlar. Direkt telsiz cihazından çıkış yaptığınızda sıkıntı yok. Ama kalkıp da yukarı doğru e, anteni kalkıp çatıya doğru anteni kurduğumuzda kayba uğruyorlar. Veya ondan sonra e, bu aralıkların o İngiliz adamın empedans olayına giriyorlar ve bir kablo üretiyorlar. Diyorlar ki ya bu elektrik üretici bir karakteristik empedansın bir formülü olacaktı. Gidiyorlar karakteristik empedansı keşfediyorlar. Bunu o zamanlar tabii ki e, yüksek frekans değil alçak frekans kullandıkları için mesela beş yüz kilohertz, üç yüz kilohertz, işte yüz elli altı kilohertz o zamanlar hep alçak frekansa e, başlamış insanlar. Çünkü e, alçak frekans bilgileri varmış ve ilk keşfettikleri yüksek frekans U H F e, yani extra high wave veya super high wave olmamış insanların. Dünyanın daha yeni bocalamaları olduğu için alçak frekanslara hakimlermiş. Alçak frekansta da bunu iki yüz iki yüz kırk ohm, yüz, yüz kırk, yüz elli e, mega, e, kilohertzler. Kilohertz'ten bahsediyorum, megahertz değil. Alçak frekansta Z empedansının iki yüz iki yüz kırk ohmlarda gerçekten iyi çıkış yaptığını ve kaybının iyi bir antenle kaybının olmadı. Ama işte on metrede on metre yukarı çıkarsan iki yüz kırk ama ohmla e, büyük bir kayba uğramadığını anlamışlar. Yani uzun dalga, orta dalga, hatta neredeyse e, kısa dalgaya kadar gerge anten kullanılmış.
Biz o zamanlar biz V H F bandında bin dokuz yüz yetmiş dokuz yetmiş sekizlerde V H F bandında da kullandık biz bunu. Çünkü o kablo vardı. Gergi kablo vardı. Bildiğimiz e, gergi anten kablosu vardı. Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Şu o zamanki tele, bugünkü televizyonu o zamanki bakın balonla iki yüz kırk ohm'a çeviren antene, yani iki yüz kırk ohmluk antene çeviren bir e, balon bu. elli ohm'u iki yüz kırka çeviriyor. Yani bu gergi antene. E, böylece benim antenim iki yüz kırk ohmluk ama televizyonum elli. Bugünün televizyonu. Bu bir hani televizyonların arkasına konulan böyle çiftli antenin içi. Bakın iki yüz kırk ohm'dur bu, bunun çeviricisi. Yani elli günümüzün televizyonunu adamlar iki tane böyle telle anten yapsınlar diye yapmışlar. Bu bir çevirici ama klasik koaksiyel kab-, e, giriş böyle değil tabii. Ama bu geçici bir dönemin size, e, işareti. iki yüz kırk ohm, yani bunun size, e, nasıl gelmişiz onun bir işareti. Onun için tutuyorum. Bu gergi telleri kullanıyorlarmış. Fakat, e, sıfır otuz megahertz. Şimdi şunu öğrenmişler. Ya bu işte k-, e, orta dalga, uzun dalgada çok iyi, e, çıkış yapıyormuş ama kısa dalganın sonlarına doğru zarar ediyormuş. Yani o kadar iyi değilmiş. otuz megahertzlerde iyi olmadığını keşfetmişler bunun. Ama me-, o zaman televizyonlar da yüz elli altı, hani yüz, o eski televizyon V L F vardı. Eskiden V H F'nin de V H F L F o düşüğü vardı. O yüzden televizyonların da V H F'nin düşük bandında bunu gergi antenin telini kullandılar. iki yüz kırk ohm kullandılar. Ama ne zaman ki U H F'ye geçtik, kayıplar büyüdü. V H F U H F'ye geçtiği zaman, yani klasik V H F, klasik U H F'ye geçtiğimiz zaman bu gergi telinin kayıpları çok fazla olmaya başladı. Aslında alıcılarda çok aşırı fark etmiyor. E, ediyor ama çok etmiyor. Vericilerde siz verdiğiniz gücün büyük bir bölümünü anten kablosunda kaybediyorsunuz. Bunu bu ortaya çıktı. Şimdi bu ortaya çıkınca bütün dünya koaksiyel kabloya, hava yani dengeli bir kabloya girdi. Peki gergi telindeki fark neydi koaksiyele göre? Gergi telinde mesafe arttıkça kaybınız kat kat artıyordu. Koaksiyel kabloda ise Siz yirmi metre çektiğiniz zaman elli ohm'da telsiz kablosunda çok büyük bir kayba uğramıyorsunuz. Çünkü dengeli bir kablo kullanıyorsunuz. on beş yirmi metrede sıkıntı yapmıyor. Ama gergi teli kullansaydınız, yani eskiden evlerde böyle beş katlı on katlı değildi ama bunu da kabul edelim. Gecekondularda oturuyorduk veya bir takım evlerde birer katlı. O zaman bizim anten kablolarımız da en fazla beş metre, bilemediniz on metreyi geçen bir tane yoktu. O zaman gergi teli iş görüyordu. Ama şimdi katlar arttı, lüksler arttı. Telsiz kablolarında da e, dengeli kabloyu, yani bildiğimiz gergi telinden koaksiyel kabloya geçmek zorunda kaldık. <coughs> Biz her bir anten aslında birer direnç devresidir. Bir devre kendine uygun direnç ile sonlanmıyorsa yansımalar yaparak zayıflar. Yani bu buradaki dirençle buradaki direncin eşit olması gerekir. <coughs> Bu sıfır, Z sıfır empedansı olması gerekiyor. Yani kaybının sıfır olması gerekiyor. Eğer bir anten kablosunda girenle çıkan eşit değilse, Z sıfır değilse empedans kaybına uğrarsınız. O zaman S V R'niz bir nokta iki, bir nokta beş, hatta üç, beş, altı da çıkar. Yani bu S V R metreler aslında kablo telsiz çıkışında olan kayıpları belli ederler. Kablolardaki çıkışların yansıma oranlarını belli. Adı üstünde Standing Wave Ratio. Duran dalga oranı, yani geri gelen dalga oranını gösterir. Bu S V R ile ilgili en önemli kanundur. Bir devre kendine uygun direnç ile sonlanmıyorsa yansımalar yaparak, e, zayıflar. Z-, yansımaların olmaması için bu Z empedansının sıfır olması gerek. Yani buradan girenle çıkanın eşit olması gerekiyor. Tüner cihazlarımız bizim aslında antenlere yapmış olduğumuz ince ayarlardır. Yani bu dirençleri değiştiriyoruz. Böylece, e, o frekansa milimetrik, e, tune etmiş oluyor. Yani ayar sağlamış oluyoruz. Dirençler, dirençlerini değiştiriyoruz. Bir tünerin üstünde şu dirençten şu dirence kadar değiştirebilirim diye, e, karakteristiği yazar. Aslında o karakteristik empedanstır. İngiliz'in bulduğu aslında kanun bu. Başka bir şey değil. Bir devre kendine uygun direnç ile sonlanmıyorsa yansımalar yaparak, e, zayıflar. Şimdi genellikle bu aslında verici devrelerinde çok mühim.
Eğer ben gemide çalıştım, geminin tam dip, tam üstümde anten var. Yani bir koaksiyel kabloya hiç ihtiyacım yok. Geminin de demiri, şase, al işte sana hiç kablo, koaksiyel kabloya ihtiyacı yok. Çatır çatır çıkış yapıyordum. Ama bazı gemilerde iki kat aşağıdaydı. Köprü üstünün üstü bir yer açık. Yani on metre kablo var. O zaman bunu kullanıyorsunuz. Yani koaksiyel kablo kullanıyorsun. Peki neden? Şimdi o elli ohm'u bulma sebepleri sıfır ile otuz megahertz'te kayıplarının olmadığını öğrendikleri için R G elli sekiz, R G iki yüz on üç veya bunları kullanmışlar. Çünkü sıfır ile otuz en güzel elli ohm'da. Hani yirmi yedi megahertz C B C'ler, halk bandılcılar. İlk defa R G elli sekizi biz halk bandında öğrendik. Arkadaşlar yani bunu biliyoruz. Halk bandında ama sonra V H F, yani V H F, U H F'lerde de ama U H F'de aslında, e, elli ohm U H F bandında yetmemeye başlıyor. Yani U H F'nin sonunda yetmemeye başlıyor. Peki ne devreye giriyor? E, yetmiş beş ohm, yetmiş üç empedansını bulmuşlar. U H F, e, U H F ve üstündekilere yetmiş üç yetmiş beş ohm bulmuşlar bunlar. Şimdi uydu frekanslarında Z empedansını yetmiş üç bulmuşlar. Yani uydu işte ve U H F bandında. Şimdi bütün televizyonlarımız, uydu cihazlarımız neden yetmiş beş ohm? Bu dirence, bu dengeli dirence uyum sağladıkları için. U H F ve uydu frekanslarında şu anda yetmiş üç empedansı bulunduğu için en uygun, e, kaybın en az olduğu bulunduğu için. Ama bu ileride daha yüksek olabilir. E, Z empedansı yüz olabilir veya değişebilir. Ne, ne zaman neye değişir? Extra high V veya super high V. Yani biz U H F'nin, e, veya da uydu frekansının daha üstüne çıkarsak, bugünkü kullandığımız uydunun daha yükseğine çıkarsak o zaman bu, bu da değişecektir. Yani bu, e, direnç değişecektir. Ama şu anda, şu anda evlerimizde kullandığımız yetmiş beş ohm'un asıl çıkış sebebi frekans ve bir dengeli kablo. Şimdi gitgide kablolar ak-, daha akıllı, daha farklı olmaya başladı. Neden, neler olmaya başladı mesela? yirmi metre kabloda bu koaksiyel kablo fazla, e, kayba uğramıyor. Ama gergi teli kullanırsanız, e, yüzde beş, yüzde ona yakın kaybedersiniz. Ama şeyde koaksiyelde, koaksiyel kullanıp da yukarıda, e, tünerle bir şekilde match yaparsanız veya aşağıdaki bir tünerle dengelerseniz, e, anten empedansınızı, daha e, fazla kazancınız olur. Çünkü koaksiyel kabloda kayıplar gergi ante, gergi tele göre daha e, azdır koaksiyelde. Gergi telin kayıpları sıfır otuzda daha fazla. Ama sıfır otuz derken bir megahertzlerde gergi teli daha iyi. Veya beş megahertzlere kadar, yani diyelim ki hadi on dört megahertzlere kadar gergi teli oldukça iyi iş yapar. Ama siz on dört megahertz'in üstüne çıkarsanız gergi telinin kayıplarıyla uğra-, kayıpları artar. Yani hala gergi teli niye satılıyor? Adam kırk metrede çalışıyor kardeşim. E, gergi telini e, tune etmek daha kolay, şey yapmak, tüner, yani çünkü anteni, ka, ka, e, anteni büyük, adamın büyük. Niye gergi teli? Adam kırk metre bandında çalışacak. üç buçuk, e, üç buçukta üç buçuk megahertz'ten çıkacak. Belki yedi megahertz'ten çıkacak. Belki on dört megahertz'ten çıkacak. Adam telsiz. E, en çok çıkılan frekans o. O zaman gergi teli adama daha iyi gelebilir. O gelebilir. O zaman fazla tünerle uğraşmaz. Yani gider monoband anten yapar. Gergi telini koyar. Çıkış yapar. Ve zararı olmaz. yirmi metrede zararı olmaz. Ancak gergi telini yüksek frekansta siz kalkıp yirmi bir mega on dördün üstüne çıktığı zaman o zaman gergi telinin çok fazla kaybına e, katlanmak zorunda. O zaman ne yapıyorsun? Tüner kullanıyorsun. Daha kolay e, tune etmek için. Yani e, Z empedansını, antenin empedansını sıyla oyn-, oynamak için, iyi, iyi oynamak için bu sefer tüner koymak zorunda kalıyorsun. Bunda da tünerle me-, mecbursun. Ama bunda daha kolay, e, empedans yüksek olduğu için antenle, e, istediğin anteni uydurmak daha kolay oluyor. Öteki türlü, e, iyi bir antene sahip olmak zorundasın. O yüzden şimdi gergi telin satışı hala mevcuttur. Amerika'da veya birçok Avrupa ülkesinde hala gergi teli o yüzden tut-, tutuyor. Biz ama artık koaksiyel, yeni nesil insanlar koaksiyelden başka bir şey bilmiyor, yani bilmiyoruz. Gerek de yok zaten. Koaksiyel varken yani bu lükse yüzde iki, yüzde bir kayba hepimiz razıyız. yüzde on beş kayba uğramamak için. Açıkçası gergi telin piyasası farklı, koaksiyelin pi-, piyasası farklı. Adam gider bu-, bununla da, e, yazlığına bunu çeker, evine gider koaksiyel koyar. Bu bir seçim. Kaybı yok, adam kırk, kırk, e, kırk metrede, e, çalışıyordur, yirmi metrede çalışıyordur. yirmi metreye kadar gerçekten gergi teli büyük bir kayba uğramıyor. Açıkçası yani yirmi metre bandından bahsediyor. Ve yirmi, yirmi metre bandında da yirmi metreye kadar gergi telinde çok büyük kayba uğramaz. Ama yirmi metrenin üstüne on metre bandında büyük kayba uğrar. O, orada garanti ederim. Şimdi bu, e, yüksek frekanstaki Z empedansı böyle.
Ee, biz buradaki severometre, her telsizcide birer bir severometre ucuz bulursanız mutlaka kenarda atın bulunsun. Bilmeyen bir arkadaş ya ben bunu kullanamadım der. Size satar, alırsınız uygun fiyata bulduğunuz zaman bir severometreniz kenarda bulunsun. Hani bir arkadaşın severesini ayarlarsınız, antenini ayarlarsınız. Mutlaka lazım olur. Severometreler aslında bize bu dirençle şu direncin eşit olup olmadığını gösterir. Antenler birer rezonans devresi dedik ya, birer direnç devresi. Bunun bir nokta bir mi? bir nokta bir en iyi e, rezonanstır. Yani şey olarak bir severometrede bir nokta bir, yani o bir görüyorsanız orada hiçbir zaman e, yani sıfır olmaz. Onun, yani sıfır nereye olacak? Bu Z empedansını siz bununla bunun eşit olduğunu hiçbir zaman e, ka-, yani sıfır olmaz. Z empedansın kendisi sıfırdır. Eğer bununla bu eşitse bu bir bir görünür. Yani kısaca severometreler size buradaki kayıpları önler. Peki neler oluyor bu koaksiyel kablonun içinde? Şimdi bu bir kalın bir koaksiyel kablo olsun. Bunun içinde de e, ha, diyelektrik madde olsun. Tamam mı? Şu canlı ucumuz, şu da örgü. Şöyle örgü tel olsun. Şimdi bu içindeki elektronlar birbirine çarpıp geri dönüyor. Anlıyor musunuz? Buradan bu telle doğru gidiyor, tekrar geri dönüyor. Kayıpları azalıyor. O hava boşluğu aslında çok önemli. O kadar önemli ki şuradaki şu telin tam ortasından geçmesi. Bu telin, telin kayıplarını engelliyor. Telin kalitesi de çok önemli. Tamam. E, hangi yönden önemli? Siz mesela otuz metre binanız otuz metre, ucuz bir kablo aldıysanız ucuz me, ucuz, ucuz kablonun yani kötü olur çünkü e, buradaki şu yansıtma oranları, içindeki bakır tel mi, demir mi, alaşım çok önemlidir. Yapılan, şimdi son zamanlarda yeni kablolar da ortaya çıkmaya başladı. Yeni kablolar tabii ki e, teknolojiye ayak uyduracağız. Yeni kablolar şu şekil olmaya başladı. Bakın şimdi. Şu bir kablo.
Şurada bir bakır var. Bakın. Şunun arasında da bir e, bizim tel var. Artı şurada bir boşluk var. Bakın bir boşluk. Şu bir boşluk. Şöyle kablolar. Bu daha da akıllı kablo. Bunun ya buradan kaçanı bu sefer buradaki engelliyor. Yani bakın bu kayıpsız kayıpsızlığı sağlıyor. Yani ne, şimdi bu nerede kullanılır? Ortası iki bakırlı olan kablolar var. O daha da e, kayıpları azaltır. Neden? Çünkü biz bizim amacımız şu orta canlı ucun üstündeki çıkan telsizi geri gelmesini, yani onun yansımasını, dışarı çıkmasını engellemek istiyoruz. Bu dışarı çıkarsa bu sefer severe oluşuyor. Yani rahatsız ediyor etrafı. Onu o ne kadar az rahatsız ederse, etrafa çıkamazsa, içeride hapsolursa bizim bu canlı telden verdiğimiz o kadar daha kuvvetli oluyor. Şimdi size bakın başka bir kablo. Bu telsiz kabloların mikrofon girişlerinde de böyle şaseler var. Bu bildiğimiz kamera kablosu. Onda bile bakın güvenlik kamerasında bile ikili ama bakın biri ses biri görüntü herhalde veya iki tane şey kameraya gitmiş olabilir. Onda bile bakın video frekansı gönderdikleri için onda bile örgülü tel kullanmışlar. Yani bu aslında üç metre beş metre birbirlerine paralel, hani on metre olsun en fazla bir dükkanın içindeki, ama onda bile koaksiyel kablo kullanıyorlar ama ki ikili, daha basitini. Bunda bile aslında elli ohm gibi bir şeyi sağlamışlar. Örgü kablo görüyor musunuz? Yani aslında bu e, ince, bunun daha da inceleri var. Fakat bunda bile bir direnç sağlamışlar. Yani o e, kameranın omajını ayarlamışlar ki kayba uğramasın. Peki bu diyelim ki olmasaydı, şu dış kısmı, şu şase olmasaydı, iki tel olsaydı ne olurdu? Telsiz cihazlarımız, ben televizyondaki bir zırıltı veyahut da şey, bunun yani alıcı olarak düşünün bunu. Bunun içine sızabilirdi. Sadece verici vericilerde evet en önemli çıkışlarda fark ettiriyor bu. Ama alıcı devrelerinde de fark ettiriyor. Neyi fark ettiriyor? E arkadaş şeyi fark ettiriyor. Şimdi bu açık çıplak olsaydı bunun üzerine elektrik, bir elektromanyetik dalga etkileyecekti bunun. Bunun dış kısmındaki kap e, şey örgü teli olmasaydı, alüminyum olmasaydı Buna atlayacağım bir yerden o etkilenecekti. Mesela ne etkilenecekti? Floresan lambayı açıp kapayım cırt diye ses gelecekti benim telsiz cihazımdan. Yani diyelim ki iki kablo taktık da bu koaksiyel olmayayım.